Selamlar. Bahçe rutini çekiyor. Mükemmel delirmeleri çekmek istedim size. Burada deliren. Ben de deliriyorum. Bir dakika.
Bir dakika niye?
Çok eğlenceli.
Biraz sonra daha eğlenceli olacak. Bırak bir kendini.
Arkadaşlar burada evde denemeyin. Biz burada salıncağımız var bahçemizde.
Opa gamuska.
Öyle yapıyoruz. Bak bu da buraya çıktı çitlere.
O o o o o.
Makarena. Opa gamuska.
O o Gamster.
Opa Gamistan ne ya?
Nefisle.
Hop.
O bu Gamster. Gamster.
Ay bu şey Eva'yı söylesenize.
Neyi?
Eyvahı değil.
Ne?
Uyumuş gibi.
Ya aa ne yapıyorsun? Aa çocuk düşüyordu. Allah. Arkadaşlar Allah. Bir, iki ve üç, dört. Hop. Ergin çiçek.
Nehir. Bir sarıncağı durdururum.
Salıncağa oturtayım mı seni?
Ama inmek çok zor.
Durdur bir otur sarıncağa otur Nehir, hayır.
Durması lazım.
Aa bakın uçağı görünüyor. Uçak görünüyor.
Uçak çok, uçak çok yakın.
Ya Nehir otur bir sarıncağa, öleceğim.
Uçak çok yakın. Uçak çok yakın.
Otur bir sarıncağa otur.
Oturduğunda ne olacak?
Biraz yana otur. Düşmemek için.
Sallamayın.
Ağırlık olsun da düşmeyeyim diye. Ben otursana, ağırlık olsun çocuk sandalye düşmesin.
Aa, aa, gelmişler. Aa, aa, gelmişler. Aa, aa, gelmişler. Ben de çıkacağım.
Kameranın önünde o, o Gamstar yaptım da.
Bye bye.
Ben de çıkacağım.
Biraz.
Bye bye.
Huhu!
Deniz, Deniz.
Bye bye.
Deniz, Deniz bir şey diyeceğim. Şuraya otursana bir.
Ben de bir şey diyeceğim.
Deniz hadi ya.
Ben em, ters yere şöyle geçtim.
Deniz şuraya otur iki dakika.
Nehir, ben ters yerden şöyle geçtim.
Kakamı mı yapacaksın? Kakalago,
Nehir.
Ay arkadaş,
kakalago.
Nehir.
arkadaşlar hepsi gerçektir.
Nehir.
Evde denemeyiniz.
Ben ters yerden şöyle geçiverdim.
Gayet
Siz orada görürüz.
Aa,
Arabadan sonra hemen hoppa Gamstar, hoppa Gamstar.
çok zor bir tane bu. Şuna bakın.
Dikenli yollardan koşarak geçtik ha. Nehir ergini göster.
Arkadaşlar Ergin'i göstereceğim.
Dikenli yer, dikenli yollardan koşarak geçtik ha.
Yollardan Aa,
Mistik hareketler.
Aa,
Vlog yapmaya gittim.
yardım et. Hapisteyim ben.
ayrılamam. Yarın
Ha.
Nehir otur bir, Nehir, Nehir otur bir tane salıncağa.
çok uzak.
Nehir.
Hapisten beni çıkartın.
Gel kaçalım buradan.
Nehir ergini hapisten çıkartacağım, otur.
Hapisten çıkartın beni
Gözlerim Bak.
Otur, sadece otur Nehir.
Herkese inan.
Hapisten çıkarttı.
Yalvarırım bak.
Geliyorum.
Aşkınla hayat.
Hapisten çıkarttı.
Geçmişi kurut.
Ne diyor bu?
Gülleri kuru. Geçmişi unut.
Tamam unutayım.
Gülleri kurut.
Yok unutamam ben geçmişimi.
Bana bir şans ver.
Zaten tekrar hatırladığım günler.
Yok mu biri var? Allah!
Nehir'i korkulu rüyası yaptım herhalde az önce. Nehir otursana. İneceğim.
Bok otururum.
Nehir ne olur beni seviyorsan.
Bok otururum.
Evet inmek çok zor değil mi?
Ergün geleyim mi yanınıza?
Nehir bak gelirsen bir daha ineceğim.
Bak ben de ölmüştüm işte.
Zor mu o kadar?
Evet çok zor inmesi.
Tamam.
Ergün için biraz çekilin.
Çıkması nasıl çıktınız?
Çıkması kolay. Ben şuradan çıkıyorum. Lastikten çıkıyorum. Ergün salıncaktan çıkıyor.
Salıncaktan nasıl çıkıyorsun? Gö
Salıncaktan zor.
Pedo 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 pedo
Ya <laughs> Pedro, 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 Pedro.
pedo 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 pedo.
Evet, bu arada yükleyeceğim. Yükleyeceğim.